Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağatay. Bugün sizlerle öz yinelemeli yani recursive fonksiyonları konuşacağız. Bunların hakkında, yani bunlara ufak bir giriş yapacağız. Eğer siz de bu konulara meraklıysanız videonun devamında benimle kalın. Maalesef arkadaşlar birkaç gündür moralimiz bozuk biliyorsunuz. Şehitlerimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da sabırlar diliyoruz. Aslında bütün ülkeye sabırlar diliyoruz. Bu olaylardan çıkmamızın yegane yolu bizim gelişmemiz ve para kazanmamız ülke olarak. Bu yüzden de yazılım bilen arkadaşların, bir el becerisi olan arkadaşların, işte bir herhangi bir hizmet, dünyada popüler olan hizmetlere becerileri olan, mesela marketing olur, şey olur, sosyal medya yönetimi olur. Böyle arkadaşların yurt dışından ülkemize para getirmesi lazım. Bunları nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Her zaman, her zaman, her zaman konuştuğumuz gibi yazılım yazabiliriz, Android uygulaması yazabiliriz, reklam alabiliriz, yurt dışına yönelik yapabiliriz uygulamalarımızı. Çok güzel fikirler geliyor sizden. Mesela hep böyle şaşırdım yani hani Türkiye'ye yönelik beklerdim fikirleri ama fikirler uluslararası fikirler böyle. Gerçekten çok sevindim. Bunları hayata geçirmeye cevval olun arkadaşlar. Hani biliyorsunuz geçen iki videoda da konuşmuştuk, hani şey değil tabii ki de gözünüz kapalı dalmayın. Ama cevval olun. Hani bunları hayata geçirmeye çalışın. Emek harcıyorsunuz. Boşa emeğimiz mi gitsin demeyin. Emek bazen boşa gidiyor biliyorsunuz. Çalışmamız lazım. Yani ticaret yapmamız lazım dışarıya. Nasıl yapabiliriz? Bir el becerimiz varsa bunu yurt dışındaki pazarlara, mesela Türkiye'de bunu tamam Türkiye'de satıyorsunuzdur güzel. Ama ne yapabiliriz? Bunu yurt dışına da gönderebiliriz. Yurt dışında belki o malın çok büyük alıcıları var. Bilmiyoruz. Ve zaten orada euro, dolar cinsinden sattığımız için daha da yüksek getirisi oluyor. Bunları araştırmalıyız arkadaşlar. Veya ne bileyim bir servis becerimiz varsa, servis becerisinden kastım ne? Atıyorum Google reklamları konusunda iyisiniz veya ne bileyim sertifikalarınız var veya ne bileyim sosyal medya konusunda iyisiniz. Yurt dışına yönelin, yurt dışından müşteri almaya çalışın. Benim getirdiğim 100 Euro'dan 200 Euro'dan ne olur demeyin. Bu 100 Euro, 200 Euro, sen, ben, o, bunlar böyle birikip birikip Türkiye'ye, bu teknik olarak nasıl söyleniyor bilmiyorum ama bir servis, bir hizmet ihracatı yapıp Türkiye'ye para getirip ülkemizi kalkındırmamız, yani en azından bizim herkesin sorumluluğu altında. Şimdi o zaman konumuza geçelim arkadaşlar. İlk önce recursive fonksiyon nedir? Recursive fonksiyon şudur arkadaşlar. Recursive fonksiyon Kendi cinsinden, yani kendi tarafından tanımlanan fonksiyondur. Bu ne demek? İşte fonksiyon var bir tane. Fonksiyon bir yerde kendini çağırıyor. Bu saçma gelebilir. Birazdan göreceğiz. <clears throat> Şimdi ilk önce bir listenin içindeki sayıları toplayalım. Şöyle bir açayım şunu. Bir liste oluşturalım burada gördüğünüz gibi. Bu arada kodu her zamanki gibi aşağıda bulacaksınız. GitHub adresinde bulacaksınız. Bunu indirip kendiniz de lütfen deneyin. Hatta video ile eş zamanlı olarak giderseniz çok daha iyi olur. Hatta daha da iyisi kodu videodan bakın, kendiniz yazmaya çalışın. Sayıları toplayalım dedik. Listemizi oluşturduk. Ama tabii hile yapmadan toplayalım. Hani şimdi tabii sum biliyorsunuz fonksiyonu var Python'da. İçine liste alıyor ve dışarıya toplamını veriyor. Bu böyle olmaz. Ya olur tabii de. Hani zaten kendiniz yazıyorsanız toplama şeyi falan yazmayın. Direkt bunu kullanın. Bir for'la yapalım bunu arkadaşlar. For döngüsünü hepiniz biliyorsunuz. Zaten for bilmeyenler de <clears throat> benim döngüler videoma bakabilir. Şimdi burada ne yaptık? Hemen şey yapalım. Algoritması toplamı sıfıra eşitledik. Liste elemanların üstünde traverse ettik, yani gezdik. Ve bunları her bir elemanı toplam fonksiyonun, yani toplam değişkenine kattık. Yani nasıl oluyor? 0, işte sonra birinci eleman gelecek şurada 3. 3'ü toplama kattık. Yani bu artı eşittir ne demek derseniz bunun açıkçası anlamı budur. Ama buna da alışın yani. Hani bu zor bir şey değil. Yazma, yani oraya bir daha toplam yazmaktan bizi kurtarıyor. Ve bunun sonucunu bakalım, print edelim. Aynı mı çıkacak? 45 güzel. Ne demek? Doğru, herhangi bir sorun yok. Mesela bunlardan birini -1'e çevirirsek sonuç hala şey mi? Doğru yaptık mı algoritmayı? Bakalım, 44 çıkması lazım. Bu da çıktı. Tamam, güzel. Şimdi bir de recursion'la yapalım. Yani öz yinelemeyle yapalım. Bakalım. Şimdi bu birazcık anlamak zor olacak. Ama alışınca da şey yapacaksınız, seveceksiniz. Şimdi toplam fonksiyonu oluşturduk arkadaşlar bir tane. İçine de n alıyor. N bir liste. <clears throat> Şimdi bunu farklı şekillerde implement, yani şey yapabilirsiniz. Neden ona? Bunu farklı bir şekillerde implement edebilirsiniz. Eğer ki yaparsanız bana gönderin GitHub adresinizi, ben de bakayım. Hatta bana da şey atın. Pull request atın. Daha hiç pull request gelmedi bu arada GitHub'a. Lütfen artık ya issue ya pull request'lerle contribution, yani katkıyı başlatalım. Eminim bir sürü arkadaş zaten kendi şirketinde falan GitHub biliyor ama bilmeyen arkadaşlardan bahsedeyim. Bilen arkadaşlar atarsa da çok sevinirim tabii bu arada. Şimdi bir kere bir recursive fonksiyonda neler vardır arkadaşlar? Recursive fonksiyonda bir bitiş koşulu vardır. Bitirme koşulu vardır. Bu nedir? Burada artık bu şey biter. Ne denir ona? Hesaplama. Böyle bir şeye neden ihtiyaç duyduğumuzu şimdi göstereceğim. Burada ne? Bir dizi, şu n aslında liste koyabilirdim adını. Neyse, bu listenin boyu sıfırsa return 0, 0 döndürüyor ve bitiyor. Tamam. Mantıklı. İlk elemanı siliyoruz burada. Şimdi eğer listenin uzunluğu sıfırdan büyükse burayı hiç görmüyor zaten. Ve ilk elemanı bu pop fonksiyonuyla alıyoruz. Bu pop fonksiyonu nedir arkadaşlar? Bu stacklerden gelmedir. Pop dediğinizde aslında son elemanı alırsınız. Son elemanı stack'ten atar ve attığı elemanı da döndürür. Biz ne yapıyoruz? Burada sıfırıncı elemanı aynı işlemi uyguluyoruz. Listeden atıyoruz. Artık listede o eleman yok. Ama bunu da ilk eleman, yani attığımız elemanı da ilk eleman olarak kaydediyoruz. Kaydettik, bir değişkeni atadık. Ve ilk eleman artı toplam n dedik. Zaten olay burada arkadaşlar çözülüyor. Şimdi bu toplam fonksiyonu aslında fonksiyonun kendisi değil mi? İlk elemana toplamın döndürdüğü sonucu ekliyoruz. Ama toplam ne döndürecek ki? Hani bunu bir düşünelim, nasıl olacak? İşte bu ilk eleman, burada liste ilk önce böyle. Ondan sonra düşünün. İlk şey kopuyor. İlk eleman kopuyor. Sonra ilk bir eleman daha kopuyor. Bir eleman daha kopuyor. Bir eleman daha kopuyor. Bir eleman daha kopuyor. En son sıfır olunca sıfır döndürüyor. Ama onun haricinde her burada çağrılan toplam fonksiyonu şurada kendi ilk elemanını bu şeye ekliyor. Bu değere ekliyor. Bu return'ün de, yani bu return'ün döndüreceği değere ekliyor. Nasıl? Bu eleman ekleniyor, bu eleman, bu eleman ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor. Ve en son toplamı döndürüyoruz. Ama şöyle bir şey var. Biliyorsunuz burada listenin bir elemanını hep koparıyoruz değil mi? Şimdi onu göstereceğim bir dakika. Sonucumuz 44. Başarılı bir şekilde çağırdık arkadaşlar. Ama bir daha çağıracağım size göstermek için. 0. Neden 0? Çünkü şöyle arkadaşlar. Python'da bunu listeler videoma gitmeniz gerekiyor anlamanız için. Liste bir fonksiyonun içine girildiğinde o listenin memory'de tam bir kopyası oluşturulmuyor. Sadece şöyle bir şey oluşturuluyor. Bir tane küçük bir eleman oluşturuyor. Ufacık. Yani değişken. Bu değişkene diyor ki sen buna refer et. Yani buna referans ver. Yani aslında ana eleman aynı. Sadece bu küçük değişken diyor ki buna yaptığınız bütün işlemleri bu buna yansıtıyor.
Bu da ne oluyor? Aslında siz orada kopardığınızda, bu toplamın içinde koptuğunda eleman sizin ana fonksiyonunuzdan, <laughs> sizin ana listenizden kopuyor. Yani ana listenizi mahvetmiş oluyorsunuz ve gördüğünüz gibi zaten şu an 44 alamıyoruz, 0 alıyoruz. Bunun için listeyi tekrardan oluşturalım. Size bunu kanıtlayayım. Görüyorsunuz 44. Ama bir daha çalıştırırsam yine 0 olacak. Gördünüz. Listeyi tekrar oluşturmak. O zaman darma duman etmeyelim değil mi listeyi? Ne yapalım? Buna da toplam ikinci versiyon diye bir şey dedim. Şimdi burada bu bitirme koşulu yine aynı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın bu recursive fonksiyonda kendini dedik ya, ilk elemanı ekliyor, ondan sonra toplam çağırıyor, toplam tekrar tekrar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Burada eğer ki bu bitirme koşulu, bu baz koşul dediğimiz koşul olmazsa ne olur? Bu böyle kopa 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 gider değil mi? En sonunda şu pop nasıl bir hata veriyor bilmiyorum. Bu böyle sonsuza kadar yapmaya çalışır. Hata verir veya çünkü hata verir belki çünkü liste boyundan küçük olur. Bir şekilde arkadaşlar bunu kendini çağırmayacağı koşula sokmamız lazım. Yani bir değer döndürecek yani. Orada artık bu şey bitmesi lazım. Çünkü en son bu toplam çağrılacak, çağrılacak, çağrılacak. En son kendini çağırmayacak ve sıfır döndürecek. Sıfır döndürdüğünde bütün şey işlem bitecek. Bu bütün recursive fonksiyonlarda arkadaşlar bu şekilde, tabi belki istisnalar vardır ama eğer ki böyle bir koşul koymazsanız sonsuza kadar kendini çağırır ve zaten siz bir süre sonra maksimum recursive limit'e ulaşırsınız ve program patlar. Şimdi burada listeyi darmadağın etmeyelim demişiz. Nasıl yapabiliriz? Burada arkadaşlar count elemanı koydum içine. Ay, count değişkeni koydum fonksiyona. Bunu da sıfırla. Hani hiçbir şey girmezseniz biliyorsunuz Python'da bu bu demek. Hiçbir şey içine girmezseniz sıfıra eşitliyor. Tamam. Bitirme koşulumuz yine aynı. Ama bu sefer count eğer count listenin boyuna eşitse sıfır döndürüyor ki bu ilk durumda hani liste eğer boş değilse bu mümkün değil. Çünkü neden? Mesela liste atıyorum 5 elemanlıdır. Count 0 olacak her zaman için. İlk başta. O zaman hiçbir zaman buraya girmeyecek. Yani hiçbir zaman derken ilk başta. Sonra eklenecek elemanı count'la alıyorum arkadaşlar burada. Count'la nasıl alıyorum? İşte count 0 oluyor. Burada n'in yani listenin 0. elemanını alıyorum demek oluyor. Ondan sonra count'ı bir arttırıyorum.
Ondan sonra da eklenecek elemana, eklenecek eleman koydum buraya adını. Sonra şeyin fonksiyonun kendisini recursive bir şekilde ekliyorum. Şimdi bu ne yapacak arkadaşlar? Toplam ikinci versiyon, yani bu fonksiyon burada eklenecek elemana sürekli yeni bir eklenecek eleman oluşturacak her çağrılan fonksiyon ve en son bu count artırıla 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 şeyin boyuna eşit olacak, listenin boyuna eşit olacak ve orada bitecek. Listenin boyu hiç değişmeyecek. Çünkü listeyi gördüğünüz gibi pop'la, yani listeyi pop'la elemanı fırlatmıyoruz, atmıyoruz. Count diye bir değişkenle nerede olduğumuzu sayıyoruz ve o böyle artı 1 artı 1 artı 1 gidiyor. Biraz anlaması zor olabilir ama lütfen hani üstüne biraz böyle düşünüp anlamaya çalışın. Çözmeye çalışın. Gerçekten hani anlayınca hoşunuza gidecek bu konsept. Çünkü bu kullanılan bir konsept recursion. Bakalım. 44 elde ettik. Güzel. Bir daha bastım yine 44. Bir daha bastım 44. Yani ne yaptık? Bu her seferinde pop'la listenin elemanını fırlatmak yerine bir count değişkeniyle her çağrılan fonksiyonda, çünkü count'u bu recursive olarak çağırmadan önce artı 1 ekliyoruz. Mesela ilk başta buraya 0 girdik. Çünkü bakın şurada print içinde çağırdığımda hiçbir şey, count'a hiçbir şey vermedim. Count 0. Count'a ondan sonra ilk de arttırdık bir kere ve count burada 1 olarak girdi ikinci çağrıma. O zaman burada n count, yani listenin count elemanı birinci oluyor. Ondan sonra 2, sonra 3, 4, böyle böyle anladınız yani konsepti. Ekliyoruz ve listemizi darmaduman etmiyoruz. Peki olayın şanındandır. Fibonacci hesaplayacağız. Fibonacci serisi nedir? Bir sonraki eleman, yani bir eleman önceki iki elemanın toplamıyla hesaplanır. Bunu matematiksel olarak bilmiyorum ama iki farklı çeşidi oluyor galiba. Bir ilk eleman 0, ikinci eleman 1 olarak başlıyorsunuz ya da ilk eleman 1, ikinci eleman 1 olarak başlıyorsunuz. Bakalım ben nasıl yapmışım? İlk eleman 0, ikinci eleman 1 olarak yapmışım. Şimdi burada şuraya da yazdım. Bakın 0, 1, 1, 2, 3, 5. 5'i nasıl hesapladık? 3, 2 ile hesapladık. İşte 8'i 5, 3 ile hesapladık falan filan böyle gidiyor. İşte 35 nasıl hesapladık? Ay, 55 nasıl hesaplamışız? 34, 21 olarak. Şimdi bu fonksiyonun adını Fibo koydum arkadaşlar. Buraya çok dikkat. Burada gerçekten videodan çıkmayın. Burası recursive'de önemli. Şimdi burada Fibo'nun içine bir tane sayı giriyor. Sadece bir sayı. Mesela Fibo 5 diyeceğim. Bana 5. Fibonacci sayısının değerini döndürecek. Güzel. İşte 5 ne 0, 1, 2, 3, 4, 5. 5. 5'in değeri hani 5'miş zaten. <clears throat> Şimdi ilk önce bir algoritmaya bakayım arkadaşlar.
Burada bizim iki tane baz koşulumuz var. Biri n sıfıra eşit olduğunda, çünkü algoritmamız şöyle geriye doğru gidecek ve sıfıra eşit olduğunda bitecek. Ve n 1'e eşit olduğunda. Neden arkadaşlar? Çünkü 0 ve 1'in değerleri zaten tanımlı. 0, 1 olarak. Veya da 1, 1 de yapabilirdik ama 0, 1 olarak tanımlı. Eğer 0 ise 0 döndüreceğiz. 1 ise 1 döndüreceğiz. Güzel. Onun haricinde bir baz fonksiyonumuz yok. Bu bitirme koşulu. Buraya geldi mi şey bitecek. Fonksiyon yani bu recursion oraya geldi mi hesaplama bitecek. En azından o fonksiyon bitecek yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar içine yalnız burada peki yani ana hesaplama nasıl? Çok basit. Bu fonksiyon atıyorum bu 5 girdiğimizde bu fonksiyon 5'i döndürmesi lazım ya. O yüzden bir önceki iki sayıyı topluyoruz. Fibo'yu tekrar çağırıyoruz. Bu n-1 ve n-2 ile bir önceki ve bir önceki. Bunlar da böyle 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 çağıracak ve en son bize bizim değerimizi döndürecek. Çok basit bir algoritma. Şimdi bir deneyelim. Bir baz koşullarından başlayalım. Eksileri falan hesaplamadım. Hani o şey, şu an hesaplanan sonuç evet güzel. Şu 5 pardon 1 5 güzel. Şimdi 5 yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu burada şaşırtıcı bir şey göreceğiz. Şimdi şurada print attım ya içine bir tane. Şu an hesaplanan sayı diye. Yani şu n'de hangi şu an hangisi hesaplanıyor. Mesela buraya 3 mü girildi, 2 mi girildi? Bunu görmemiz için yaptım. Ama bakın 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tamam güzel. 1, 2, 1, 0, 3, 2, 1, 0, 1. Ha, sonuç doğru da aynı sayılar hesaplanıp hesaplanıp durmuş. 2 mesela. Bir dakika diyelim. Hadi tamam. Bir de şey hesaplayalım. Bu kaçıncı olur? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'u hesaplayalım. Ya 10'u hesaplayalım arkadaşlar. 10'da zaten yandık. Yani bakın 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 2, 1, 0, 3, 2, 4, o aynı tekrarlıyor, tekrarlıyor. İnanılmaz bir sayıda şey var. Nedir onun adı? Hesaplama var. İnanılmaz bir şekilde fonksiyon çağrılması var. Ve en sonunda cevap 55. Güzel hesapladın da arkadaş. Niye bu kadar çağırdın ya?
Neden o kadar çağırdı? Şöyle çağırdı çünkü. Buraya siz 10 girdiğinizde şu çağrılan 9'u çağırıyor değil mi? Yani 9 ile giriyor. Bu neyi yapıyor? 8'i yapıyor. Ama bu 9 8'i ve 7'yi çağırıyor. Bu 8 7'yi ve 6'yı çağırıyor. Ondan sonra tamam bu 9, 8'i ve 7'yi çağırıyor. Zaten 7'de bir çakışma oldu orada. Anladınız mı? Bu böyle çakışan bir sürü şey, gereksiz bir sürü şey var. Nedir onun adı? Çağrılma var. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Bu da son şeyimiz. Sizi sıkmadan bırakacağım. Yani buraya yazmışım zaten. <laughs> 2 Fibo hesaplayacağız. 5 dakika beklettin bizi diye. Çünkü tamam 10 güzel de bu kadar gereksiz şeyle 20 ne yapacak? Yani bakın hala gidiyor. Bak şu an hesaplıyor yani. Bak bak hala hesaplama durmadı. Hala hala durmadı. 6725. Alt tarafı bir tane Fibonacci hesaplayacağız. Onu da nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Burada size güzel bir fonksiyon şey yapıyorum. Hani ben de yazılım mühendisi olmadığı için bunun detaylarını çok bilmiyorum. Bu üst konuda bir fonksiyon. Bu LRU cache diye bir şey. Bunu functools Python'un içinde bulunan modülden, standart modülden yapabiliyorsunuz. From functools import LRU cache. Bu LRU cache'nin içine none girdim ben başta. Fibonacci fonksiyonumuzu aynısını yazdım arkadaşlar. Ama bu ne yapıyor biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapıyor. Gerçekten ben hani uzman olduğum için böyle atıp da tutmayayım ama bildiğim kadarıyla diyeyim. Mesela şurada çok pardon. Mesela şurada bakın son 5000 line'ı gösterdiği için şey bile yapmadı. Yani daha öncekileri göstermedi bile. Şurada 3 hesaplandı ya daha önce. Bir kere hesapladı ya onu. Onu cache memory'e atıyor. Yani kendi memory'sine atıyor. Yani kendi memory'sine atıyor. Sonra bir daha 3 gördüğünde artık bunu hesaplamıyor. O çağrılma, bunu o fonksiyonu çağırmıyor. Ve direkt size sonucu döndürüyor. Zaten diyor ben bunu hesapladım daha önce. Burada o zaman şöyle bir şey. Aynı 20'ye girdiğimizde çok daha hızlı bir hesaplama görmemiz lazım. Bakalım. Gerçekten de gördüğünüz gibi saniyesinde sonucu aldık. 20 zaten şu an hesaplanan sayılarda da şey görmüyorsunuz. Aynı sayıları tekrar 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 görmüyorsunuz. Ve cevap da aynı. Şurada 6725 mi almıştık? Vallahi sonucu hatırlamıyorum ama.
6765. Ha, bu da 65, tamam. Ha, bunu da nasıl ekliyoruz arkadaşlar? Bu recursive fonksiyonumuzun başına bu işte dekoratör oluyor. Bu at işareti, sonra da elleri kaşı, içine değişik şeyler girebiliyoruz. Ben none girdim. Bu şekilde fonksiyonların çağrılma yani o değişkenler çağrıldıysa bunu aklımızda daha önce tutup bir daha hemen sonucu hesaplamadan döndürebiliyoruz. Bu da kullanışlı, gördüğünüz gibi çok büyük zaman ve işlemci gücü kazandık. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kodu kendiniz denemeyi unutmayın.